Kalp sağlığı tabii ki en önemli şey. Spor deyince aklımıza kalp sağlığı geliyor. Ateroskleroza bağlı kalp ve damar hastalıkları günümüzde hem dünyada hem ülkemizde ölüm nedenlerinin birinci sırasında. Yani bu değişmedi. Kanser de çok artıyor ama halen birinci sırayı ölüm nedenlerinde ve tabii ki tıbbi harcamalarda aterosklerotik kalp damar hastalığı, yani halk arasında kalp krizi, damar kireçlenmesi, damar sertlenmesi, felç diye adlandırılan hastalık topluluğu oluşturuyor. Bu hastalıkta ateroskleroz oluşumunda yıllar boyunca süren bir süreç. Esasında daha 15-20'li yaşlarda damarlar sertleşmeye, yağ veya işte kireçlenmeye başlıyor, yağ tutmaya başlıyor. Ve eğer kişi şanslıysa 55-60 yaşından sonra bulgu veriyor. Tabii bu şanslıysa diyorum, bir kısım insan tabii ki hiç bulgu vermeden hayatını devam ettirebilir ama bir kısım insan da işte ani kalp krizi, ani ölümlerle maalesef karşımıza çıkabiliyor. Spor deyince de en önemli şeyi ilk başta bu işte kalp damar hastalıklarından korunması. İkincisi tabii ki hareket sistemini devamlı aktif olarak çalıştırıp onun adeta paslanmasını önlemesi. Üçüncüsü de tabii ki zihinsel. Şimdi toplumumuzda yaşlanma da gittikçe artıyor. Bu da yapılan çok çalışmalarla gösterilmiş ki aktif bir vücut beynin de zihinsel olarak aktif olmasını bu sağlıyor ve bunamanın bir yerde önüne geçmiş oluyor. Bu açıdan da çok önemli. Çağımızın en önemli sağlık sorunları, bizi bekleyen, ülkemizi de bekleyen önemli sağlık sorunlarından bir tanesi de bu. Yani Alzheimer, bunama, bu tip hastalıklar. Bir tanesi de mesela gene önümüzdeki 2030'lu yıllarda hani 3. sıraya yerleşeceği, 4. sıraya hastalıklarda düşünülen depresyon hastalığı. Depresyon günümüzün önemli sorunlarından bir tanesi. Bundan da büyük ölçüde gene sporla korunma şansına sahibiz.
Bu da stres, sıkıntıdan sonra ben yoğun bir rahatsızlık dönemi geçirdim. 2003-2005 yılları arasında 3 yıllık süren bir rahatsızlığım oldu. Non-Hodgkin lenfoma kanserine yakalandım. Bu benim yakalandığım bölüm de 12 parmak bağırsak olduğu için direkt sistem, sindirimle ilgili, beslenmeyle ilgili. Ha, sporda bu çok böyle bir araya getirmeyebilir ama burada sporla alakası şöyle. Ben imalata başladığım zaman spordan koptum. Spor salonunu bıraktım ve direkt imalatla spor makineleri üretmeye devam ettim. O dönemdeki çok yoğun stresle, sıkıntıyla bunu ihmal ettim. Düzensiz beslenme ve işte sporun getirmiş olduğu imkanlardan uzaklaştığım zaman hastalıkla tanıştım. Sonradan bir 3 yıl kadar çok yoğun ve hiçbir şey yapamayacak. Ticareti de bırakmak zorunda kaldım. Çünkü yapabilecek halim yok. Oradan sonra tedavinin başarılı geçip atlatma dönemine geçtikten sonra sporla kendimi toparlamaya başladım. Tekrar antrenmanlarıma başladım ama eksik olan bir şey vardı. Bir yürüyüş eksikliği. Çünkü kemoterapilerin çok büyük ağır etkileri var insanlara. Kemiğimin içindeki iliklerin sızladığını yapar ve bunu da ağrı kesiciler falan kesmiyor. Sonradan dağcılık faaliyetlerine başladım. Dağcılık faaliyetlerine başladıkça bu bana iyi geldiğini hissettim. Çünkü yüksek rakımda dolaşıyorum, temiz hava dolaşıyorum. 10 birim alyuvarımız varsa yüksek rakımlarda oksijen basınçtan dolayı oksijen seviyesi düşüyor. Bu sefer orada bir nefeste 5 birim oksijen alıyoruz ve bunu taşıması gereken alyuvarlar bunu gidermek için alyuvar sayısını artırmak zorunda kalıyor. Bu da senin hücre yenilenmene, kendini tamir etme yoluna bir teşvik gibi oluyor. Bu da benim aslında sporun beni bir şeyleri yönlendirmesiyle kendiliğinden içgüdüsü olarak hissettiğim bir şeydi ve onun peşinde gittim. İlk başta da böyleydi. Beni çeken bir şey vardı. Adını bilmiyordum ama sonradan sonra doğru yolmuş. Çünkü ben doğru yerleri doldurarak o bir yere geldim. Sonradan da dağcılık faaliyeti, dağcılık sporuyla da yüksek rakımlarda çıktıkça oksijen seviyesinden dolayı vücudumuzun al yuvarlığı taşımak için al yuvar sayısının artırılması gerektiğini farkındayım. Bu da alternatif tıpta hala da kullanılan bir şey. Bu da bana sporla ilgili çok güzel bir kazanım sağladı. Sonrasından sonra ben 50 yaşından sonra yine bir eksiklikler var. Sporu devam ettim, hiç kopmadım. Bu rahatsızlığın da bana mesela kanser bana maddi manevi çok şeylere zararları oldu ama çok da kazanımları oldu. Niye? Birincisi en değerli şeyin bedenimiz, vücudumuz olduğunun farkına vardım ben.
O kadar kıymetli bir şey ki bu beden, insanın kendisine bir iğne batırmaya bile hakkı yok. Bu kadar özel kıymet. Çünkü yerine koyacağımız bir şey değil. O bize verilmiş en kıymetli, en değerli bir şey. Biz onu mümkün olduğu kadar korumamız gerekiyor. Bunu yapamıyoruz biz. Ve farkında değil insanlar bunu. Son duruma geldiği zaman, bir şeylere zarar verdiği zaman, bir organlarına zarar verdiği zaman, hastalandığı zaman bunu fark ediyor. Ama çoğu kişi zor duruma kaldığı zaman bunun geri dönüşü olmuyor. Benim en büyük şansım geri dönüp bunun kıymetini farkına varabilecek. Bu benim için çok büyük kazanç. Bu sefer ne oldum ben? Şeyden oldu aslında, zor koşullarda yaşamış olmaktan dolayı karşıma çıkan sorunları problem olarak görmedim. Bu benim aşmam gereken bir sorun olarak gördüm. Problem dert değil de aşmam gereken basamak olarak gördüm.
Bir bel ameliyatı, diz ameliyatı geçirmiş olsak bile, bir fıtık ameliyatı geçirmiş olsak bile bunun arkasından sporla bu kaslarımızı, eklemlerimizi kuvvetlendirerek daha rahat, daha kaliteli bir hayat sürebiliriz. Spor yaptığımız zaman endorfin diye bir mutluluk hormonu salgılıyor ve sizi rahatlatıyor. Stresle başa çıkmanızı sağlıyor. Çünkü sporun kendisi bir stres aracı. Belli bir dozajda stres veriyorsunuz ve dinlendiriyorsunuz. Stres veriyorsunuz, dinlendiriyorsunuz. Dolayısıyla vücudunuz stres algısına karşı daha antrenmanlı hale geliyor, daha iyi hale geliyor. Hem daha az strese girmenizi sağlayacak hem de oluşan bir takım stres veya problemlerinizin çözümünde de sporu rahatlıkla kullanabileceksiniz.
Atlayabilen, zıplayabilen, yuvarlanabilen, takla atmasını bilen, yani güçlü, kuvvetli, atletik, sporcu birisi her zaman hayatta daha mutludur. Mutluluk parayla değil. Mutluluk sağlıkla, daha güzel yaşamladır. Yoksa yani ben işte çok üst seviyede okudum, işte çok para kazanıyorum, çok mutluyum diyen insan çok nadirdir, azdır. Mutluluk aslında işte spor yaptığında, sağlıklı olduğunda, kuvvetli ve güçlü olduğunda, yediği yemekten lezzet alabiliyorsa, aldığı nefesten bir tat alabiliyorsa, işte o zaman o mutlu bir ferttir. Mutlu olan insan da ailesine, vatanına, milletine, çevresine zarar vermeyen, fayda sağlayan bir fert olur. Bu kanıdayım, böyle inanıyorum, böyle düşünüyorum. Bir doktor işte biraz psikolojik rahatsızlıkları olan bir çocuğu bana gönderdiler. Dediler ki karate yapmasını uygun görüyoruz. Yani denemek istiyoruz en azından. Karate yapabilir mi, yapmaz mı diye. Çocuk tamamen asosyal.
İçine kapanık. Yani herhangi bir şekilde iletişim kuramıyor. Adını sorduğumda öyle bir terleyip telaşlandı ki böyle adını söylemekte zorlandı ve kekelemeye başladı yani böyle bir ilk geldiğinde. Ama sonra bir, bir buçuk yıl sonra çocuk hiçbir diğer çocuklardan hiçbir farkı olmayan, tamamen böyle sosyal, onlarla beraber antrenmana gelen, giden, oynayan, eğlenen bir çocuk haline geldi. Sonra işte ailesi ve o doktorundan da bir selam getirmişlerdi. İşte çok teşekkür ettiklerini, yani bu kadar beklemediklerini özellikle söylediler.
Onu öyle gördüğüm için açtığım zaman da bir basamak yükselmiş oldum. Karşımdaki sorunu bana bir katmış, onu bana bir güçlendirmiş oldu. Bu da bana hep sporun vermiş olduğu, bir şeyler yapabilmeye, başarabileceğini vermiş olduğu özgüvenle ilgili bir şeydir. Ve kanser çok ciddi bir şeydi. Orada da bana bedenin kıymetini ve daha itinalı kullanmamız gerektiğinin farkına var. Bu bana bir ömür daha yaşasam bunu bana anlatamaz kimse. Ben bunu yaşadım biliyorum. Sonra ondan sonra biraz daha sakin bir yaşamda da uzak doğu sporuna merakım vardı. Bir başladım. Aikido ile tanıştım. Mesela Aikido'nun da biz ağırlık, body, hard sporda hep güce dayalı, performans dayalı spor. Ama Aikido'da bunun tam tersi. O ne kadar artıysa bu da negatifle ama birbirine tamamlıyor. Çünkü hayatta öyle yin yang, artı eksi. Yani mesela güzel güzelliğini çirkine borçludur. Doğru doğruluğunu yamuğa borçludur. Kötü iyi iyiliğini kötü sayesinde iyidir. O yüzden Aikido'da bu şeyi çok güzel tamamlayan bir şey buldum. Çünkü body'de, fitness, ağırlık sporunda sürekli bir enerji, performans, güç uygulanan bir şey. Ama Aikido'da hiç enerji, kuvvet harcaması tamamen karşındakinin enerjisini ona yön vererek onun aleyhine çeviriyorsun. Bu sefer eğer ağaç güçlüyse yıkılmıyor tabii. Ama rüzgar güçlüyse ağaç yıkılabiliyor. Ama rüzgardan yıkılan hiçbir ot görmemişizdir. Çünkü niye? Ona direnç yok olur mu? Esmeye geçiyor. Aikido'da da böyle. Karşındaki sana bir güç varsa ona durmuyorsun karşısında. Onun gücünü alıp güle güle diyorsun. Buradan buyur diyorsun. Böyle bir şey. Bu da bana mesela 50-55 yaşından sonra bu sporla tanıştım. Burada sporun yaşla ilgili olmadığını çok güzel örnek. Hala da Bütün fırsatta, her fırsatta da etrafı insanlara söylüyorum bunu. İlla yaşla ilgili bir şey değil. Sadece aradığınız şeyin ne olduğunu bilin ama orada bir kırılma dönemi var işte. Kırılma dönemi size şey yapıyor, o vazgeçme, cayma dönemi. Hayır, o işte o sizin en büyük kazancınız olduğu dönemdir orası nokta. Onu aştığınız zaman sizin gerçekten buraya gelmenizin bir sebebi var. O geldiğiniz, gelmenizin, bu işe başlamanızın sebeplerini, cevaplarını oradan sonra alabileceksiniz. Burada da kararlı olmak gerekiyor. Kararlı olmak da sporla devamlılık ve inandığın şeyin peşinde gitmekle alakalı bir şey. Hayatın çizgisine yaklaşıyorsun. Daha öbür tarafta da elinde sahip olduğun değerler var. İşte kazanımların var, imkanları var, maddi imkanların var. Durumun kötüleştikçe çizgiye yaklaştıkça bunlar önem sırasında yok oluyor. Ne bileyim işte bir araban var, işte umurunda değil. İşte ne bileyim bir yerde bir arazin var, hiç önemli değil şurada. Ve oraya benim elimde tek ne kalıyor mu? Mesela kendi işimi yaptım, ticaret yaptım, şunu yaptım, bunu yaptım. Ama oraya geldiğim zaman ben kendim için ne yaptım? Hayır, hiçbir şey yapmadım. Aslında eğlendiğim, sevdiğim spor yaparım ama deşarj olarak bir şeyleri, eksikliklerini gidermek gerekiyor. Bu nedir? İşte bir dağcılık faaliyetine daha önceden başlayabilirdim. Aikido sporunu yapabilirdim. Ondan sonra mesela fotoğrafçılık yapıyorum ben. Fotoğrafçılığı da mesela dağcılık sayesinde kazandım. Dağcılığa çıka çıka orada gördüğüm şeyleri görüntülemek, paylaşmak. Ama bazı durumda yani sonrası olmuyor bunun. Ve hayatın çizgisine geldiğimiz zaman ben bir şey fark ettim. Aslında insanlar en kolay bir şekilde kimi kandırıyor biliyor musun? Kendisini kandırıyor. Niye bahaneler üretiyoruz? Hani zaman olur mu gerisi konusuna geleceğim ya, spor yapabilir miyiz, yapabilir miyiz? Aslında var. Hep bizi bunu engel koyuyor. İşte ne bileyim yani bir akşamları bir saat televizyon seyretmemekle oradan bir şey kaçırmayız ama bize çok şey katmış oluruz. Haftada 2 defa, normalde 3 defa ama haftada 2 defa gidip bir spor salonuna gitmek müthiş bir şekilde bir şey kazandırır.
Kalıyorlar. Bazıları işte dersine çalış, niye spor yapıyorsun der. Oysa ki efendim sağlam kafa sağlam vücutta olur derler. Yani spor yapan insanların kafası yapmayanlardan daha çok çalışır. Bu şu demek değil. Yani bazı arkadaşlar diyor ki o zaman diyor sporcular bilim adamı olsunlar. Hayır, bu öyle değil. Onu tersinden okuyalım. Bilim adamları sporcu olsunlar. Bilim adamları sporcu olsunlar ki o çözdükleri problemleri bilmemlere daha kısa zamanda yapabilsinler. Kafası çalışır derken örneğin kendi kendine yarışırken bunu söyleyeceksiniz. Mesela bir matematik problemini 10 dakikada çözüyorsanız iyi spor yapan bir insan onu 7 dakikada 8 dakikada çözer. Bu anlamda söylüyorum. Yoksa spor yapanlar akıllı ötekiler değil anlamında değil elbette ki, öyle anlaşılmasın.
Kabiliyeti ölçüsünde uzaklaşmış oluyoruz. Onun için özellikle çocuklarımız için daha önce Sağlık Bakanlığı'nda yaptığı çalışmalar vardı. İşte obeziteyle, şişmanlıkla mücadele kapsamında umarım devam eder ve tekrarlar. Çok önemli risk altındayız ülke olarak. Çünkü gittikçe bunların görülme sıklığı artıyor. Bu da ülkemizde yaşam tarzının maalesef bizi bu tarafa doğru zorlaması nedeniyle. Ne bu? Yani daha az hareket ediyoruz. Çocuklar artık okula gidip gelirken genellikle yürümek yerine servislerle gidip geliyorlar. Çarşı pazar yerine alışveriş merkezlerinde daha küçük alanlarda alışveriş işimizi yapıyoruz gibi. Onun için de bu açığımızı spor yaparak kapatmak zorundayız. Bizim gibi ülkelerde, yani ekonomik olarak orta düzeydeki ülkelerde hala aterosklerotik kalp damar hastalıklarının görülmesi artarken nispeten bunun farkına varıp önlemlerini alan ülkelerde kalp damar hastalıkları gerilemeye başladı. Ama bize bu zararlı ürünleri, ki bu zararlı ürünler gıda ürünleri de olabilir veya bizi hareketsizliğe teşvik edecek teknolojik ürünleri de ne yazık ki ve tabii ki buna sigara da dahil, bu ülkeler bize satmakta. Böyle bir tezat içindeyiz. Bu tezattan, bu sıkışıklıktan ülke olarak kendimizi kurtarmamız gerekiyor. Çocuklarımızı spor yapma alışkanlığını kazandırmamız gerekiyor. Büyükler olarak onlara örnek olmamız gerekiyor. Eğer bir çocuk annesi babası spor yapıyorsa, sigara içmiyorsa onun da sigara içmeme ve spor yapma şansı artıyor. Bu alışkanlığı elde etme şansı artıyor. Kitap okuyorsa çocuğun kitap okuma alışkanlığını kazanma şansı daha fazla oluyor. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor.
Biz de kişiliğimiz, tercihlerimiz ve kararlılığımız burada ortaya çıkıyor. Sen bu koşullara rağmen bunu yapabilmen mesele zaten. Kolay bir durumda herkes yapabilir. Eğer sen kendine ne olduğunu biliyorsan, ne istediğini biliyorsan ve istediklerin peşinde giden kararlı bir insansan bunun da peşine gideceksin ve avutmayacaksın. Arkadaş ben bunu yapabilirim. Yaptığın zaman bunun karşılığını göreceksin zaten. Bence zaman yetmiyor. O biraz bahane. Ben en büyük bahaneyi kendim yaşadığım için söylüyorum. Kimseyi suçlamadığımdan değil. Ertelediğimi vazgeçtim ama o çizgiden sonra o geri dönüş olmayabiliyor. Ve çok verdi. İnsanlar hep Çizgiye yaklaşan insanın yapmadığı şeylerden pişmanlık olur. Yaptığı şeylerden değil, keşkelerinden dolayı pişman olur. O yüzden bence zamanımız var. Koşulları değiştiremiyoruz ama bu koşullara göre kendimizi adapte edebiliriz. Bu da bizim kararlı ve istekli ve de bir konunun peşinde gidecek cesaretimiz olmasıyla alakalı.